Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Bugün bilimsel metodu irdelemeye çalışacağız. Çünkü bir yaratıcının varlığı yokluğu konusunda işte bir tartışmaya girildiği, başlanıldığı zaman orada hemen olay ne yapıyor? Siz insanlar akli deliller verdiğiniz zaman bilimsel deliller istiyorlar bu noktada. Bu verdiğimiz akli delilleri bir kenara atıyorlar. İşte bu ve sayabileceğimiz birçok sebepten dolayı bilimsel metodun irdelenmesi elzem bir hale geliyor. Bilmemiz gereken en önemli hususlardan birincisi bunların ortaya koymuş olduğu şeylerin çürütülebilir olması. Hatta ondan evvel bilimsel metodun, bilimin işte tanımını yapmakla başlayalım olaya. Bilimsel veri nasıl elde ediliyor? İşte hissedilebilir somut maddelerin laboratuvar ortamında deneylere tabi tutulması ile elde edilen veriler. Yani bilimsel metotta esas olan deney ve gözlem. Deney ve gözlem yani. Bu şekilde elde edilen verilere bilimsel veri diyoruz biz. Tekrar konumuza dönecek olursak, İlk başta bizim bilmemiz gereken şey bilimsel metodun ortaya koymuş olduğu şeylerin çürütülebilir olması. Mesela önceden ne diyorlardı? Atom parçalanamaz, maddenin en küçük yapı taşı denilirken daha sonra maddenin parçalanabildiği ortaya çıktı. Ya da mesela o geçmişte bize Newton'un hareket kanunları mesela evrenin her yerinde sabit, değişmeyen doğa yasaları dedikleri o şey. Günümüze geldiğimiz zaman burnumuzun ucunda işlemediği anlaşıldı. Öyle değil mi? Atom altı parçacıklara indiğimiz zaman orada F eşittir ma öyle bir kavram yok yani. O şekilde hareketlerini sürdürmüyorlar. Atom altı parçacıklar. Elde edilen birçok bilimsel veriden bunu görebiliriz yani. Böyle binlerce, yüz binlerce veri vardır yani. Önceden bir şey söyleniyor, daha sonra bunlar çürütülüyor. <coughs> Tabi burada hemen şey giriyor böyle kanun, teori. Bunları sen yanlış öğretildi bize, bu mevzu giriyor. Ama ben buraya hiç girmeden direktman şunun altını çizmek istiyorum bu noktada. Yani ister adına kanun de, teori de, hipotez de ne dersek diyelim, bilimsel metodun ortaya koymuş olduğu şeyler çürütülebilirdir. Bu mutlaka bilinmesi gerekiyor. Bilimsel metotla ilgili ikinci bilmemiz gereken şey ise biz olaylara salt, yani bilimsel metotla baktığımız zaman var olduğunu bildiğimiz birçok şeyin varlığını inkar etmemiz gerekir. Yani ne demek bu? Örneğin şöyle düşünelim. Bizim elde ettiğimiz, kullandığımız, hayatımızı yaşarken birçok veri işte söylediğimiz sözlerimiz neyse bunların hepsi bilimsel metotla mı elde ediliyor? Mesela örneğin tarihten bahsedelim. Tarihte ben bir sürü olay anlatılıyor. Ben o şuraya gitti, şuradan çıktı, buraya gitti. Şu savaş oldu, bu savaş oldu. O olayın bilimsel veri olabilmesi için o anlatılanların ne yapılması gerekiyor? Deney ve gözlem yapılması gerekiyor. Örneğin elimizde bizim Bir metin mi var? Onu inceleyeceğiz işte. Karbon testine tabi tutacağız. Kaç yılında yazılmış ya da bir savaş mı yapılmış orada? O alanı inceleyeceğiz. Ne bileyim orada o savaşa dair izlerin araştırılması gerekiyor. Ancak o şekilde elde edilirse o şekilde bilimsel veri olmuş oluyor. Ama bize öğretilen tarih bu şekilde elde edilmemiş. Doğru değil mi? O başlıyor, şu şuraya gitti, bu buraya gitti. Bu bir bilimsel veri değil yani en başında. Eğer biz olaylara salt bilimsel bakırsak mesela bu tarihi inkar, tarihin çok büyük bir kısmını inkar etmemiz gerekecek. Ya da mesela ben makine birinci sınıf öğrencisiydim önceden. Daha sonra yatay geçiş yaptım. Neyse orada mesela bize öğretilen teknik resim dersi var. Orada hoca çıkıyor işte tahtaya. Arkada kalan kısımları kesikli çizgiyle çizelim. Ya da şuraları kesikli düz çizgiyle. Yani bunlar bakın bir bilimsel veri değil yani. Laboratuvar deneylere sokulup, deneylere tabi tutulup elde edilmemiş yani. İnsanlar oturmuşlar, biz ortak bir şeye varalım demişler. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun, biz bu şekilde anlaşabiliriz demişler. Ne yapmış? Ortaya bir şey ortaya koymuşlar yani. Bizim bunu da inkar etmemiz gerekir. Salt bilimsel olarak bakarsak. Ya da mesela siyaset diyebiliriz. Siyaset, adam atıyorum şurada bir şey söylüyor. Halbuki arka tarafta bir şey, başka bir şey gerçekleştirmek istiyor. Ya da doğanki diğer devletlerin izlemiş olduğu politikalara binaen onun farklı bir politika izlemesi gerekiyor. Keza aynı şekilde o adamı da laboratuvara sokup deneylere tabi tutup elde edemezsiniz yani. Ben de mi? Siyaset de bu şekilde, tarih keza dedik, ben teknik resim, daha birçok şey sayabiliriz yani. Sadece örnek veriyorum yani bu konu hakkında. Salt bakarsak var olduğunu bildiğimiz birçok şeyi inkar etmemiz gerekir. Çünkü bizim hayatta kullanmış olduğumuz birçok veri bilimsel metotla elde edilmemiş. Ki böyle yaparsak biz hayatımızı ikame ettiremeyiz. Bak tabi ileride şeyi de, hatta hemen bir sonraki maddemiz o. Siyaset dedik. Öyle değil mi? Günümüzde ne mesela siyaset bilimi deniyor. Ya da ne sosyoloji bilimi, iktisat, psikoloji bilimi. Mesela bu şekilde söylüyor. Halbuki üçüncü maddemiz yani bilimsel metotta bunların aslında birer bilim dalı olmadıkları. Çünkü bunların hepsinin ortak noktası nedir? Hepsinde bir insan var. Ama biz bir insanın bir madde gibi davranmasını bekleyemeyiz. Öyle değil mi? Yani insan salt atıyorum bir tane hidrojen atomu gibi davranmaz yani. İnsanın fikirleri, duyguları vardır. Onların değişmesiyle beraber hayata bakış açısı da değişir. Mesela örneğin siz bir tane test yaptınız psikolojiyle ilgili. Daha sonra Türkiye'de yaptık o testi. Daha sonra götürdük işte Avustralya, Antarktika'da yaptık. Burada aldığınız cevaplar farklı olacaktır. Oradakiler farklı olacaktır. Çünkü oranın kültürü farklı, buranın kültürü farklı. Ya da örneğin atıyorum bir insan faizle işlem yaparken atıyorum Yeni bir fikirle tanışmıştır. Faizi yasaklayan, İslam'la atıyorum. Bunu boşlamıştır. Bakın ne oldu? Fikirleri değişti, şeyi de değişti. Ya da bir test yaptık. O anda insan sevinçliydi. Daha sonra babasını kaybetti işte. O testi gidelim. Bu anda yaptık. Babası sağken. Bir de babası işte vefat etmişken yaptık. O sorulara vereceği cevaplar da farklı olur yani. Bakın ne oluyor? İnsan bir madde gibi davranmıyor yani. Ya da mesela iktisat dedik. Öyle değil mi? Günümüzde ne yapıyor? İşte adam grafikler çiziyorlar. Ben ne bileyim arz, talep dengesi bu şekilde gerçekleşeceğini söylüyorlar. Ama halbuki baktığımız zaman biz olay hiç o şekilde değil yani. İktisatla siyaset dediğimiz olgu birbirine tamamen bağlı yani. Örneğin ekonomiye hiç karışılmaması gerektiğini söylenirken bu kapitalist iktisatçılar devletin müdahale etmemesi gerektiğini, ama böyle çok aşırı zor zamanlarda ne yapmış? Devlet müdahale etmiş yani. Yani onların çizdiği şekilde yürümüyor yani olay. Siyasetle, burada siyasetle iç içe yani. Burada bir insan gerçeği var yani. Dolayısıyla aslında psikoloji, sosyoloji, iktisat, diğer insanla alakalı olan şeyler birer bilim dalı değil. Çünkü bir insan bir madde gibi davranmasını bekleyemezsiniz, bekleyemeyiz. İnsanın duyguları, fikirleri vardır. Onların değişmesiyle beraber o anki verdiği hüküm de değişir. Bilimsel metotla ilgili bilmemiz gereken dördüncü şık ise bilimsel metodun akli metodun bir alt dalı olması. İnsanlar böyle salt, su işte hidrojenle oksijenden oluşur. Ben ne bileyim atom parçalanamaz. Bu şekilde hiç bakmamışlar. Ne yapmışlar? Akli metotla, ki bir sonraki videomuzda inşallah oraya da değineceğiz. Akli metotta birçok şey veri elde edilmiş, hayatında yaşamış, görmüş, şey yapmış. Bunun düşüncesini yerleşmiş. Ondan sonra ne yapmış? O almış olduğu verilerle bilimsel metoda yöneltmiş yani. Bakın ne oluyor burada? Aslında akli metodun yokluğunda bilimsel metot hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü biz en başta maddeyi hissedemeden zaten aklımızla daha sonra onu deneylere tabi tutamayız zaten. Onu hissedebilmek, yani akli metot bu noktada zorunlu yani. Buradan ne çıkıyor? Bilimsel metot akli metodun bir alt dalı olduğu ortaya çıkıyor. Tabii bunu bir sonraki videomuzda inşallah aklı ele alacağız. Onun nasıl çalıştığını, o hangi konularda ihtilaflı hükümler mi veriyor, kesin midir, değil midir, hangi konularda kesindir, değildir ya da hiç mi değildir gibi meseleleri ele alacağız inşallah. Bu videoyu da burada bitirelim. Yani kısaca burada anlatmak istediğim şey, biz bu işe giriyorsak devamlı bilimsel metot, bilim, bunlarla ilgili konular çok dönüyor. Bizim bunları bilmemiz gerekiyor. Böyle kısaca söyleyecek olursak, en baştan söyleyeceklerimizi özetleyecek olursak, bilimsel metotla ilgili bir, ortaya konmuş olduğu şeyler çürütülebilir olması. İki, salt olarak bilimsel baktığımız zaman bizim varlığından haberdar olduğumuz birçok bilgiyi inkar etmemiz gerekir ki hayatımızı yaşayamayacağımız anlamına gelir. Üçüncüsü psikoloji, sosyoloji, iktisat, insanla alakalı olan konuların birer bilim dalı olmadığı. Dördüncüsü ise bilimsel metodun akli metodun bir alt dalı olması.